Herkese yepyeni bir R T S iki videosunda selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir kırk dokuz tam sürüm çıktı. Sizlerle beraber oradan bir bakış yapacağız. İlk önce şunu söyleyeyim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bu arada hemen bir e, detayını göstereyim. Güncellemelerin, yeniliklerin bilginiz olsun. Ben bunu daha önce A T S'de de e, söylemiştim. Hatta bunun da beta güncellemesinde video çekmiştim. Onu kartlara eklerim unutmazsam. Unutursam da kusura bakmayın, bilginiz olsun. Evet, güncelleme yirmi sekiz Kasım, yani bugün itibariyle geldi. bir kırk dokuz güncelleme sürümlerine bak bakalım. Yeni H D R Skybox'lar, ay ve yeni hava durumu efektleri. Bunu zaten göstermiştim. Eğer yoldayken yağmur falan yağarsa bir geceye çekeceğim, bakacağız. Ona göre bir şekil gideriz. Hem siz de görmüş olursunuz. Bu şekilde gök gürültüsü falan e, şeyleri arttı. Şimşek çakmaları, sesleri falan bu şekilde geliyor. Dediğim gibi ay şeyi var. İkinci el araç satış noktası gelmiş de, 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 geldi demiştik ve o da bu arada mevcut. Ee, bunları göstereceğim zaten. Servis olayı biraz daha farklı art oldu. İsterseniz tek tek e, servis edebilirsiniz veya hepsini birden servis edebilirsiniz komple. Onlarda da tuş atama kombini değişti. Mesela örnek vereyim. Cam açmaya iki tuşu aynı şeye atayabiliyoruz. O güzel oldu. Mesela. Mesela A'ya diyelim ki e, C harfine diyelim ki şey atıyorsun, tuş atıyorsun cam açmayı, sol camı. Sol camı C tuşuyla da kapatabilirsin. O, o şekilde bir şey geldi. Otomatik farlar geldi. Araçlarda e, otomatik farlar açılıyor.
Ee, büyük ihtimalle <clears throat> her şey e, tırlarda da olacak bu. Onun için onun dışında şu anda zaten indirimde ayın otuzuna kadar büyük ihtimalle indirim. Almak isteyen varsa şu anda tabi alabilirler. Ee, şey dolar, Steam doları satışına geçtiği için biraz sıkıntı olabilir. Bu da ayrı bir sıkıntı tabii ki. Bu arada önümüzdeki zamanlarda mı desem artık bilmiyorum ne zaman. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Altımızda Iveco T-Way var. Bu normalde mod olarak indirdim, yükledim. bir kırk dokuzda sabit çalışıyor. Stabil çalışıyor bu. Ee, bunun normalde Iveco'nun şeyi var. Çekicileri var orijinal e, E T S ikide. Bu da onlar S-Way, bu da T-Way. Tabi bu e, ne oluyordu? Döner mikser miydi? Bu mikser modeli. Bunu al, ekleme yapabiliyorsun. Bunun linkini açıklama bölümüne bırakırım. Sizler de indirip oynayabilirsiniz. E T S iki L T'de mevcut zaten bu. Bilginiz olsun. Ben de farklı videolardan <laughs> gördüm zaten. <clears throat> Şu anda yaklaşık iki yüz on beş kilometre yolumuz var. Burada Rock Rocator şirketinden çıkıp şöyle bir yolculuk yapacağız. iki yüz on beş kilometre. Hatta şurada şehir içi mi vardı ne? He, yok, tamam. Neyse. Görmemiş olalım. Bir çalıştıralım aracımızı.
İyi yolculuklar.
Değişen bir şey yok araçta. yedi yüz elli beygir sadece bu. Bilginiz olsun. Bunu yapmışlar yani. Gerçi diğer Iveco tırlar çekicilere kaç beygir onu bilmiyorum da. Pek fazla kullanmadığım için. Ya güzel yapmışlar. Yani Allah var.
Tir tir titriyor. Tir tir titriyor. Arkadaşlar sağlığınız sıhhatiniz nasıl? Umarım her şey yolundadır size. Bunun tek sıkıntısı var. Buradan içeriği görebiliyorsun. Normalde göremiyorsun diye biliyorum. Fark etmez ya, buradan da gidilir. İnşallah yağmur bizi yakalar. En azından efektleri falan gösteririm. Görmüş olursunuz daha doğrusu. Bunu biraz yapılandırdım. Bu şekil yapabildim. Çok karanlık görünüyor ya. Gece olduğundan dolayı mı öyle acaba?
Sola dönün.
Sol mu?
Sola dönün.
Sola dönelim de. Bu trafik ne ya? Geçelim. Elbet biri durur. Vay maşallah, ne kadar çok şey var ya.
Sağa dönün.
Burada da bir kaçış rampası vardı. Aha, çaktık vallahi. Neyse dayıoğlu, ben bir şey yapmadım, sen bir şey hissetmedin. Siz de bir şey görmediniz arkadaşlar. Abi niye duruyor ki bu? Tamam biz de dönek. Ne kızıyorsun yani?
Ee, trafik niye sıkışık diyorum ben de. Oy oy oy. İnşallah bizi aşağı inmiyoruzdur. Tabii gizli yol mu var yoksa bana mı öyle geldi? Bence var. Hayda. Ya geri zekalı. Ne yol veriyorsun diğerlerine ya? Böyle gel çarparlar işte sana. Hasbinallah. Bunun freni pek iyi tutmuyor bence. Bakayım. Yok, iyiymiş. Neyse, suçu araçta bulmayalım. Arkadaş bu niye dar ya? Ben anlamadım ki. Köprünün içine inşaat mı olur ya? Tövbe estağfurullah. Hadi. Dönüyorsan sen de dön. Tamamdır. Yağmuru ayarladık. Yağmur olayını. Kodla. Biraz hızlandıralım şeyi. Eğer şimşek falan şak çakarsa tring. Tring tring tring. bir kırk dokuz tam sürüm bu şekilde geldi arkadaşlar. Hatta birkaç deneme yapacağım. Sizlerle beraber bir de ikinci el araçlara bakacağız. Onu da söyleyeyim. Servis olayına falan bakacağım.
Burada geldik mi? Yok. Servis var mı yol üzerinde? Var. Tamam.
Yola koyulun.
Bir servis uğrayalım servise. Oradan da bakarız.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Bu şekilde devam edeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yarın yok. Yarın değil. Büyük ihtimalle bugün truckersmp güncellemesi de gelir beraberinde. Ama promods olayı biraz sürecek. Bu bir iki hafta falan sürer anca. Ortalama. Keşke bu promods güncellemesinde şey getirseler. Siz söyleyin adını. West Balkan'ı getirseler. Şunu söylemek istiyorum. Ee, simülasyon bir, simülasyon iki, truckersmp'de simülasyon bir ve ikide oynamak istemiyorum. promods benim için daha sakin, daha güzel, daha geniş yerler olduğu için güzel yerler. Onun için hiç sevmiyorum ben şeyi. Simülasyon bir ile ikiyi. truckersmp Promods'ta daha keyif veriyor. Tabi herkesin e, zevki farklıdır. Ona bir şey diyemem. Buradan hemen sağdan açılalım. Neyse geçelim ya. Biraz önce araç var diye durdum. Yoksa ben durmam. Transit güzel yolları var ya. Allah var. Dur dayı yolu. Lan gizli yollar var ha.
Artık gizli yollar mı var? Belli bir yollara, yerlere kadar şey mi var bilemiyorum.
Düz ilerleyin.
İleriden sağa döneceğiz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın. Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Buradan mı? Oy oy.
Sola dönmeye hazırlanın.
O kadar da dar değilmiş ya. Evet. E, servis olayına bir bakalım ilk etapta. Hayda. Bakın arkadaşlar. Burada değişiklik olmuş. Mesela sadece motor mu arızalı veya e, sadece bu mu arızalı? Bunu tık tıklıyorsun. Hem ya servis ediyorsun ya da sıfırdan şey yapıyorsun. Hepsini tamir et diyorsun misal. Veya hepsini değiştir diyorsun. Hem değiştirebiliyorsun hem tamir edebiliyorsun. Birinden birini seçiyorsun. Anlatabildim mi? Hasar raporu burada zaten. Bu güzel olmuş.
Sola.
Bunu bu şekilde yapmışlar.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sanki aracın tekeri havadaymış gibi ya.
Sağa dönün. Döner kavşakta dördüncü çıkışı kullanın.
Evet.
Sağdan devam edin.
Oy maşallah, trafiğe bak, akın akın.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Akın akın geliyorlar.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Hadi be dayı oğlu. Ne yapıyor lan? Arkadakini küt küt geçirir.
Sağdan. Şimdiki çıkışı kullanın.
Orada durmuş, geri geri gidiyor, arkadakini küt küt geçiriyor. Ben bu şeyleri anlamıyorum ya. Yapay zekaları. Bu Volvo'yu güzel yapmışlar ama. Şey Iveco'yu. yedi yüz elli beygir hem de.
Düz ilerleyin.
Çık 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 çık.
Sola dönmeye hazırlanın.
Durduramıyor da. Bunun şey ayarları kaymış.
Sola dönün.
Ee, heh, gümrüğe geldik. Oh. Buradan gidiyoruz değil mi? Aynen. Sağdan sağdan.
Soldan devam edin.
Şey ol, gece olsaydı gece yapayım da size şeyi göstereyim. Ayı falan. Şu an görünürde yok bence.
Kaza olmuş. İyi girmişler birbirlerine.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ha, yok o değilmiş.
Sağ çıkışı kullanın.
Buradan çıkıyormuş. Az kalsın kaçırıyordum ha. Lo. Ya dönsene. Ayarım mı bozuk?
Sağa dönmeye hazırlanın.
on dört euro geçiş ücreti aldı. Ay maşallah.
Sağa dönün.
Sağa döndük. Bir resim aldım sadece. Başka bir şey yapmadım ya. Resim alacaktım da. Gittim oraya tosladım. Oy. Yapacak bir şey yok. Burası ne? He. Burası dinlenme tesisi. <clears throat> Balkan Trans'ın arkasından devam ediyoruz. Gidip ona da çarpmazsak tabi. Acayip yağmur yağıyor ya. Böyle bir şey yok. Buradan ya gelmiş.
Sola dönmeye hazırlanın.
Gelmişiz.
Sola dönün.
Bura mı ya? He, şu taraf. Burası. Buradan.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Yok, bura değil. İleriden döneceğiz galiba.
Sağa dönün.
Burası aynen. Tahminen burası. Geldik.
Yolculuğumuz sona erdi.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bu arada şunu da göstereyim, ikinci el sadece. Ee, normalde burada farklı bir şey vardı. Orayı kaldırmışlar. Araçları getirmişler. Mesela Iveco, daf, ikinci el. Bunlar ikinci el araçlar. Scania üç tane var. <clears throat> Ee, şimdi ben bunu arkadaşlar bunun denemesini yapacağım. Eğer ben de bende var satarsam bakalım onda görünür mü? Onu merak ettim. Bunları deneyeceğim. D A F iki tane var. Mercedes-Benz iki tane var. Scania üç tane var. Volvo iki tane var. yedi yüz elli beygirlik Volvo. Vay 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 vay. Globetrotter X L bu. Bu da normali. Space Aero. Evet arkadaşlar, bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere.